Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomun adı D L S oynuyoruz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla D M S videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, D L S oynayacağız bugün. Şu teknik teknoloji ayarlayayım, bir oyuncuma basayım. Arkadaşlar abo, e, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi e, abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi akademi kümesindeydik. Şu arkadaşlar oyuncularımı yükselteyim bir. Arkadaşlar en son Toni Kroos sakatlanmıştı. Oynandığımızda galiba sakatlanmış mıydı? Yok, sakatlanmamıştı. En son oynadığımda bir iki üç ay oldu ya da ay bir iki bir iki üç ay oldu arkadaşlar. Yani ee, ay şöyle diyebiliriz. Ay aylar sonra D L S oynuyoruz. Tamam, boş ver. Şimdi maçımızı başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün bir başlık golü isterim. Sizce yorumlarda belirtin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar on üç tane yıldızımız var. Ee, arkadaşlar yeni transferli yaptım, iki tane. Yeni transfer. E çünkü, çünkü takım değişti biraz arkadaşlar bizim de yani. İki, bir tane altmış sekizlik oyuncu aldım, bir de altmış üçlük aldım. Şimdi Akpo, Akpo gidiyor, Akpo, Akpo gidiyor, Akpo, Akpo yardı Akpo, durma Akpo, ver. Ya abi ne yapıyorsun sen ya? Artistine başlayayım senin ya. Şimdi dikti kaleci. Analik. Capay, Capay verdi şimdi. Gördüm oradan. Akto, Akpo, Akpo, Akpo gidiyor. Akpo, Akpo, Akpo bir başlık golü ister miyiz? Bir plase. Öf ya, güzel vurdurmuştum da. Yani gitmedi. Şimdi kaleci dikti. Ve oradan Tibuli. Şimdi oradan gördüm Sisto. Sisto verdi. Episo ne episosu bilmiyorum. Capay hadi. Capay gole gidiyor. Capay. Senin ben vuracağım. Ayağına e e e e e e e e e e. Tamam boş ver. Şimdi gördüm. Şimdi Capay. Capay çok güzel. Akpo. Akpo. Oh, yetişti. Ortaya yaptı. Nasıl orta oğlum? Tamam vursun o da gol mü? Hadi be. Güzel vurmuştum da olmadı gol. Ben ben daha ben daha şey plase vurmayı seviyorum arkadaşlar. Ben PES'ten alışmışım plase vurmaya. Şimdi şöyle gördüm. Hadi. Hadi oğlum, önüm bomboş, atamazsan yok artık dedim. Ya yürü git ya. Vallahi git ya. Bir dakika şöyle bir pas vereyim.
Oğlum öyle var öyle ver demedim. Tamam şöyle uzat ver. Bir daha. Şimdi. Allah be. Olmadı. Pas. Aa, penaltı. Hocam penaltı. Yüzüme vurdu hocam. Yüzüme vurdu. Ayıptır, günahtır. Şimdi şöyle gittim. Vur. Ya. Ah. Hadi. Ya. <laughs> Ya şansa bak ya. Ya abi şans bak. Arkadaşlar ama şans faktörüydü. Hadi. Hadi. Vur. İşte bu. İşte bu. Bu, bu adamsın oğlum. Adamsın oğlum. altmış sekizlik oyuncu arkadaşlar bir de. Bak bak bak. Bak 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 bak. Nasıl geçiyor ya. Bak bak nasıl geçiyor ya. Bir dakika benim şu kendi oyuncu bir dakika ikinci arayacağım o bir tane oyuncu ama sevdiğim oyuncusu da Kreshla. Öyle bir adı var arkadaşlar, ben okuyamıyorum. Alttan siz yo siz yorumlarda belirtirseniz ben okuyamıyorum. E şöyle. Şöyle hadi. Hadi işte bu. İşte bu. El Piso, El Piso vuruyor, gol oluyor. Ama çok güzel. Ama yine bir tane gol attık ha. İyi, iyi. Hadi bakalım. Hop. Bir de kalecinin beşini atmışız ya. Tamam hadi. İlk yarı bitti. Şimdi takım yönetimini diyelim. Şu arkadaşlar şu altmış birlik oyuncu alacağım. Sıtık Kreş'le arkadaşlar en sevdiğim oyuncu. Adamı ikinci yarı bir alıyorum var ya, manyak gibi oynuyor. Koydum şimdi. Tamam şimdi şöyle Sıtık Kreş'le yedi oyna. Şimdi Akpo. Akpo verdi Capa'yı, Capa'yı şimdi ve oradan bir daha kardeşim. Verdim bir daha. Hadi vur. Vur gol olsun. İşte bu üç sıfır. üç sıfır. Arkadaşlar üç sıfır. Arkadaşlar bu maç bitmez. üç sıfır arkadaşlar maç. O da niye pas verdim ki zaten gitsem gol olacak. Tamam boş ver. Tamam üç sıfır attı. Arkadaşlar şu anda üç sıfır biz yeniyoruz. Fark attık adamlara tamam. Ben bugün bir sekiz bekleyeyim. Ver Sisto. Sisto gidiyor. Sisto. Sisto. Gördüm oradan. Hadi oğlum. Hadi. Ver. Vur Capa'yı dört sıfır. dört sıfır. Bir gol daha. Bir gol daha. İyi oldu ha. İyi iyi. Arkadaşlar bir gol daha atmamız iyi oldu. Arkadaşlar, bir, arkadaşlar bu arada bir gol atmamız iyi oldu ha. Tamam. Tamam niye ben boş yapıyorum amına. Bak, şu Capa'yı al şunu. Hayır ya. Bir dakika, dakika altmış olsun. Oyuncu değişikliği yapacağım. Şöyle. Hayır. Kaçırdık. Şöyle bir dakika. Ee, Gomez'i sok.
Sonra şey sağ bek değiştirsem yok, değiştirmeyeceğim ya. Niye daha sağ bek değiştirdim ki? Sonra senin yerine tamam tamam bu kadar yeterli. Şimdi koydum. Bir dakika, ben bir tane gol atarsam oyuncu değişikliğim oluyor. Bir dakika. Abi o topu bana bir ver. Sağ ol bana topu, tamam. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar da arkadaşlar bunlar da bot arkadaşlar, söyleyeyim size. Bunlar da bot. Arkadaşlar Arkadaşlar önümdeki ha arkadaşlar rakibi var ya, rakibi bot gibi yeniyor. Az önce maç yaptım. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? on dört gol attım. Abi o kadar ki abi o kadar I Q'suz kötü oynuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi gördüm. Hadi yetişirsin. Öf. Abi nasıl gol atamadın ya? Abi çok güzel de pas verdim. Bir dakika, şöyle bir pas olur mu kardeşim? Ve oradan çok güzel, önün açık. Abi önün açık olması önemli değil. Adam hızlı. <laughs> Ne yapacağım? Şimdi şöyle alasın Tibu. Tamam. Sisto. Sisto ver. Sıtı Sıtı Kışla. Sıtı Kışla gidiyor. Vur kankam. Haydi be. Kaleci olmasaydı goldü. Yalan mıyım? Doğruyum. Şimdi Bonuca. Bonuca verdi Go. Adı Gomez. Ya Gomez senin ben pasını. Bir dakika. Kaç Gomez? Tamam. Gomez hayvan gibi dikilme abi ya. Saksı gibi ya. Saksıyı koyuyor ya öyle anasını. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi hadi oğlum adamsın, tamam. Şimdi verdim. Hadi oğlum. Ya abi seni daha. Ya abi seni bana parayla mı verdir aminim? Hadi lan son dakika. Aha sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen sen senin amacın ne lan? Oğlum ben karşı rakibin oyuncusunu sakatlatmışım ya. Şimdi verdim. Ve oy! Gol oldu gol! <laughs> Şaka lan şaka. Gül diye ne golü? Oradan gol atsam bu, burayı yıkardım. Hadi bakalım yendik dört sıfır. Fark attık anasını satayım. Fark. Bu ne diyor? yirmi yedi puanla birinci işte bu. İyi git hocam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düzelt. Bir dakika. Silgin Yalçın koyduk adısını. Bir dakika şöyle bunu kaydet deme. Bir dakika. Bir dakika. Teknik direktörüm üstünü değiştireceğim arkadaşlar. Üstünü değiştireceğim. Ben en son hangisini şey e, taşla almıştım?
Bir dakika. Ha ben bunu taşla almıştım. Bir dakika bunu sil bak bu bunu siyah iyiydi. Tamam. Bunu yaptım. Şimdi maçımızı yapabiliriz. Tamam mı? <laughs> Şimdi maçımızı yapabiliriz. Bir dakika. Arkadaşlar siz ee, şey arkadaşlar videoda sesim gelmiyorsa yorumlarda belirtin. Çünkü videomu şey arkadaşlar sonra videomu atıyorum. Videomu atıyorum sonra sesim gelmiyor arkadaşlar. Lütfen yorumlarda belirtin. Sesim geliyor mu videolarda belirtin arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Ben bir haftadır videolarımı izlemiyorum bu arada. Bir, bir haftadır videolarımı izlemiyorum arkadaşlar. Vallahi izlemiyorum. Siz bana yorumlarda belirtirsiniz. What? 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 What is? What is? What is? What is? What? What? Nasıl atamıyorsun? Abi bir de kale boş. Düşünün arkadaşlar, kale boş atamıyor senin dön. Aman boş ver. Ne oluyor lan? Ne oluyor hocam? Bir dakika. Şöyle yatarak oynayayım hocam. Bir dakika, şöyle toparlayayım ben. Adım. Ve pası. Oğlum senin sağ bekte ne işin var? Sağ bek miydi orası? Görmedim de. Hadi. Vur. Ya. Hayır, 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 hayır. Nasıl atamıyorsun? Nasıl? Abi ya nasıl atamıyorsun ya? Böyle de olmaz ya. Ben bir gün başlık gol istedim. Atın abicim ya. Şimdi şöyle. Hadi oğlum. Oğlum bunlar bitmiş bitmiş. Vallahi bitmiş. Alalım şu topu. Tamam. Şöyle gördüm. Hadi oğlum. Vur. Hayır. Nasıl atamıyorsun? Şavli. Abi nasıl atamıyorsun ya? Bak bak. Pak gol. <laughs> Arkadaşlar nasıl gol atamıyor benim oyuncu? Arkadaşlar oyuncularım altmış sekizlik. seksenlik oyuncu olsa atarım normalde biliyorsunuz. Atarım arkadaşlar, seksenlik falan oyuncu olsa atarım arkadaşlar. Ama yok. Lan bak. Seni Japonya'ya seni çıkartıyoruz kardeşim. Senin öbür maça gideceksin, tamam? Kusura bakma. Şimdi şunu şöyle koy. Japonya'nın yerine bunu koy. Şimdi kimi koysak kimi koysak senin de yerine bu koyak. Yani oyuncu değişik oyuncu değişikliğimizi yaptık arkadaşlar. Hadi tamam verdik. Sıkıştı alasın Gomez. Hayır. Kaleciye dön, kaleciye dön kardeşim. Şöyle vur. Hadi. Ne yapıyorsun lan? Hakem mi kaleci zannettim arkadaşlar. Bir dakika. Anne. O topu alabilir miyim? Ver.
Ah! Ah! Taşa gitmedi, taşa gitmedi. Lan gitmiş ya. What? Ben taşa ben taşa gitmedi zannettim ya. Kaç! Abi çok güzel. Hadi offside. Abi offside ben yok. Yok. Şey yapıyorsun ya. Hadi oğlum alın. Oğlum alasın Grasic kimmiş? Tamam adamsın Sisto. Sisto. Sisto verdi. Hadi oğlum. Dakika kırk beş. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Alasın topu. Abi nasıl ya? Nasıl abi ya? Tamam şu topu al. Ya Allah Allah'ını seversin al şu topu. Abi topu alıyor başka yerlere atıyor ya. Böyle olmaz abi. Biraz değiştirin oynamanızı. Ben öyle mi pas attım? Ya oğlum arkadaşlar bununla oynamayı bilmiyor. Abi şu gol, abi topu al tamam. Ve çok güzel. Ve oradan çok güzel. Hadi hocam. Offside falan yok. Kaç oradan. Hadi. Gülüşüne. Gülüşüne derken. Oo ben topu sürdüm ki çoktan. <laughs> Hayır. Hayır. Teboli alasın. Hayır Teboli. Adamsın Teboli. Hadi oğlum at, Allah'ınızı seversiniz gol atın. Abi gol atın bir gol gol gol. Ben beş ben altı dakika önce denemiştim. <laughs> Bir dakika altı dakika önce bunlar bot demiştim. Şimdi gol atamıyorum. Gomez hadi. Oğlum al şu topu. Aa ne yapıyorsun? Hadi. Hadi aldım. Şimdi ver oradan. Çok güzel kafa. Sıkışla. Hadi. Ver. Çok güzel. Bir daha ver. Hadi. Hadi çok güzel. Orta. Ya abi. Korner vuruş. Hadi oğlum güzel atın korner. Bir dakika. Şöyle şöyle olur mu? Hadi. Lan senin var ya, senin var ya, senin var ya, senin var ya. Öf ya. Bir dakika hadi. Akpo vurasın kafanı. Tamam vuramadı. Şimdi verdim oradan çok güzel. Verdim bir daha. Hadi. Vur. Lan korner ya. Korner abi çok güzel de vurmuştum ha. İzleyecek mi çok güzel de vurmuştum ha. Şop. Son anda Muslera. Bir dakika.
Şöyle. İşte bu! Sıdık işte bu. Sonunda. Sonunda gol attık. Sonunda. Sonunda gol attık arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şöyle topu alabilir miyim? Ablacım abicim şu topu alabilir miyim ben? Verdim o topu. Hadi oğlum. Hay senin ben. Ol. Tamam. Hadi. Hadi. Ver. Abi ne yapıyorsun? Aha. Aha hadi. Ver. Gomez. Ver. Oğlum nasıl atamıyorum? Atacaksın ye. Dakika doksan. Boş ver. <laughs> Onu bir dakika. Ve bir daha ver hadi. Woo! İşte bu ikinci gol. Dakika doksanda golü. Dakika doksan. Rakibe soksam. Aa, işte bu. İşte bu gol attık. Gol attık işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu gol attık ve sonunda iki sıfır. iki sıfır. Ve maç bitiyor. Rakip sustu. Ne oldu lan? Sustunuz mu? Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Herkese görüşürüz.